Öyle bırakayım.
Teşekkür ederim.
Asıl biz teşekkür ederiz. Sen olmasaydın bu kadar şeyi bitiremezdik gerçekten.
Ben çok eğlendim.
Güneş de öyle. Hatta ben de.
Gördüğüm kadarıyla Güneş senin yanındayken çok mutlu.
Aslında bana sorarsan ben de öyle. Sanki bütün hayatımı bu zamanlar için yaşamışım gibi geliyor bazen. Bütün olanlar, kaza, her şey çok önceden bizim için planlanmış gibi.
O zaman Güneş'in annesi hakkında?
Endişelenmiyorum artık. Bizi yan yana getiren her neyse doğrusunu da o biliyor. O hayatımın en karanlık anında doğan küçük gün ışığım benim. <laughs> İyice sulu göz oldum ben.
Ben kalkayım artık. Geç oluyor.
Peki.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Çok teşekkürler tekrar her şey için.
Ne demek? Ya senin için yapmadım sonuçta. Küçük arkadaşım için yaptım.
Peki. Aa,
Ne?
boya kalmış.
Öyle mi? Nerede?
Dur. Al. Şurada. Yok yok, diğer tarafta, şurada, şuranda.
Gitti mi?
Bakayım. Yok, duruyor hala.
Ayna var mı?
Ben yapayım istersen.
Olur.
Geçti.
Tamam. Ben gideyim o zaman.
Tamam.
İyi günler.
İyi günler.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.